Arkadaşlar ben düzeni yapmaya başladım videodan önce. Bakın şunun gibi bir düzen yaptım. İşte altın neri top, belediye binası. Onun gibi şeyler işte. Öyle şeyler yaptım. Arkadaşlar bir videoya yani tam on üç, on üç kişi falan görüntülenme var. Bu ne? O ya beyler, dislike olsa bile atın yani. Ben kendi kendimi büyütemem arkadaşlar. Kanalı kapatıp üzülmemi istiyorsanız o da o ayrı. Ben üç video sonra eğer like gelmezse, tabi eğer beş altı görüntülenmeyi geçtikten sonra like bir tane olsun, iki like gelmesi lazım. Birini benim birine ben atıyorum, siz de öyle atın diye size örnek veriyorum. Ama hiç yok öyle bir şey. Yani istiyorsanız kanalı kapatayım arkadaş. Şöyle bir şey kafadan attım. Aha tamam tamam tamam, geldi geldi vallahi. Tamam arkadaşlar, desenimizi yaptık. Saldırı izleteyim. Bu saldırıyı zaten herhalde video çekmiştim ben bu saldırıyı. Yok ya, çekmemiştim herhalde. Şöyle şuradan da aldım, yıldırımımı attım. İki koldan balonlarımı saldım. İki parmak yani. İki şey dediğim. Zaten buraya da olmazsa ayıp olurdu. Ve abone ol butonuna tıklayın arkadaşlar. Hı. İstiyorsanız yani. Bir de yorumlara istediğiniz şeyleri. Minecraft'ta şimdi hiçbir şey çekmeyin demeyin çünkü ben tabletten oynuyorum arkadaşlar. Bir de bilgisayar iki üç sene sonra alınacak. Düşünün.
Hmm, şunu da şunu da bir zaten burayı fullleyemesem oyunu bırakırdım. Ben orada orayı daha hızlı kırsınlar diye şey yapmıştım ama. Havan gittikten sonra direkt okçuları koydum. Okçular şurada iş görüyor. Şuradaki hatırlamıyorum. Herhalde okçular şuradaki duvarı kırmaya çalışıyor. Yok, çalışmamışlar. Yanlış hatırlıyormuşum. İki, iki koldan içeri sızmışlar. Çoğu dev belediyeye gitmiş. Yani klan savaşları da gelecek yani. Korkmayın. Sıkıntı tümde. Görüyorsunuz köyü talan ettim. Savunmam fullemeden çıktım. Burada fullerim büyük ihtimal. <laughs> Zaten o kadar aktif olduğum söylenemez. Belediye binası yedi yapınca ben fulllemeyi düşünüyorum. Erken basacağım. Ama laboratuvar asla. Yoksa acayip sıkıntı çekiyor. Kupa umurumda değil. Kupayı umursamıyorum. Kupa basket derim. Şu videoyu da. Şunu da bir verelim. Ha, şuraya dalmasam ayıp olurdu. Malca bir köy düzeni yapmış. Hata yaptım okçuları. Havan inmeden saldım. Duvar yıkıcı elimde durmasın diye yaptım. Okçular acayip iyi ya. Paraya bakın ya abi. Lan. Ulan.
Şurada iksir benim için önemliydi. As asker bastığım için. Altın da önemli. Belediye basacağım altıya. Ama gördüğünüz üzere çok var. Altın madenlerimi basıyorum. Bilmem ne yapıyorum işte. Takılıyorum öylesine. Bir saldırı yapsak mı diye düşünüyorum ama elimde taş yok. Dur bir şey basalım şuradan. yirmi beş bine bastım. Başka ne paylaşayım? Şöyle bir şey denemek istiyorum. Köylere de bir bakalım. Ha söyleyeyim bakın, yarın köy incelemeleri geliyor ha. Klan kodunuzu ve e, adınızı yazın. Yani ben kontrol edeceğim. Arkadaşlar bir de e, ben kırk beş level köy yapmışım. E, elli yedi elli yedi altmışlarda altmışlarda köy yaptım. Ama hepsini kaybettim. Çaldılar. Bazılarını çekişle, çekilişle verdim. Bu kanalı açmadan önce. İşte öylesine verdim. Daha sonra şimdi bunu açtım yani. Ve em, şu an klanım boş. Em, İsteyen çağırabilir. Şunları da bir toplayalım. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir basayım askerlerimi. Tamam, yüz oldu. Görüşürüz arkadaşlar ben. Pişu.